Kişinin samimiyeti neyle ölçülür?
Ah severim ben senin tatlılığını, güzelliğini, ballığını, dünyalar tatlısı olmanı, şu burnunun güzelliğine bak, şu kaşların gözlerin güzelliğine bak. Maşallah. Allah sana hayırlı, bereketli uzun ömür versin. Ee, sana Allah acı yaşatmasın. Kendi korkusunun dışında sana da korku yaşatmasın. Korku beladır çünkü. Kötü bir şey korku. Allah sana korku, hep senin böyle hep neşeli, sevinç içinde Allah yaşasın. Sağlık sıhhatle yaşasın. Cennette mutlaka, mutlaka yanımda olman lazım inşallah. Allah nasip ederse. Çünkü böyle bir şekerlik, doyulur bir şekerlik değil bu. Ancak sonsuza kadar durursan o zaman olur. E, canımın içi bir kere zaten Allah damga gibi yüze vurur. Bak sen mesela yüzüne baktın mı elinden yüzünden ballık, şekerlik, tatlılık akıyor. Yani senden kime ne zarar gelir? Ve sana acayip güvenilir. Gözü kapalı yani. Gözü kapalı. İffetin, namusun, temizliğin hemen anlaşılıyor. Hemen. Gözü kapalı güvenilir sana yani. Çünkü çok dürüstsün belli yani. Ee, samimiyet bir yüzden, yani bakışlardan, yüzden, e, vücut dilinden anlaşılır. Ayrıca konuşma. E, ses tonu, kullanılan cümleler, kullanılan kelimeler. Çünkü samimiyette kelime kullanımı daha değişiktir. Yapmacıklıktaki kullanımı buna çok farklı. Mesela aynı kişinin e, samimi konuşması nasıl olması gerekirdi? Yapmacık konuşması nasıl olur? Bu hazırlanabilir, yazılabilir. Mesela bana birisini getirsinler buraya, konuşalım. Ee, yapmacık konuştuğunu düşünelim. E, samimi olsaydı hangi kelimeleri kullanacaktı ben onu söyleyebilirim ona. Yani özellikle söylenmemiştir onları. Samimi kelime söylemiştir. Gururundan söylememiştir. Veyahut samimi konuşan bir insan samimiyetsiz konuşsaydı nasıl konuşması gerekirdi? O da bilinebilir. Yani şöyle şöyle konuşması gerekirdi diye bilinebilir.